Merhaba arkadaşlar, Bros Forever Extra kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Crusader Kings 3 Osmanlı serisine başlıyorum. Osman 1, Osmanlı'nın kurucusu Osman 1 ile oynayacağız. Osman'ın rüyası Haziran ayının birinci günü. Yıl 1310. Sultanate Rum, Rum Sultanlığı yıkılıyor ve Bizans topraklarına yakın Anadolu'da güç ve hakimiyet kurma çabası devam ediyor diyor. Osman da takipçileriyle birlikte cesur bir adam olarak biliniyor diyor. Ve Osmanlı'nın yükselişi başlayacak diyor. Fakat Konstantinopol'a giden bu yolculuk hiç de kolay olmayacak. Etrafında bir Bizans var. Binlerce yıl süren savaşlar dövüşmeden gerçekleşmeyecek diyor. Hastalık ve Moğollar doğuda hükümlerini devam ettiriyor. Rum Sultanlığı'nın yıkılmasından sonra ve birçok beylik de yükselmiş durumda Anadolu'da. Bizans İmparatorluğu ise hala ayakta kalmaya devam ediyor. Konstantinopol'un tekrar inşası, tekrar güçlenmesi akıllarda soru işareti demiş. Hikayede anlatıldığı gibi. Yunanistan'da da bazı Napleli İtalyan dükleri yer alıyor diyor. Bakalım yeni bir Avrupa'da Macaristan'a karşı bir Ege birleşmesi gerçekleşecek mi demiş. Avrupa'da da bir Macaristan tehlikesi var. Öyle gözüküyor. Şimdi biz Osman ile başlayacağız. Osman 52 yaşında. Yönetim biçimimiz aşiret. Şöyle başlayalım. Osmanlılarla, Osman ile başlayalım. Evet, 2025 Osmanlı serimiz hayırlı olsun. Yeni seriye başladık. Klasik serilerimizden, her sene yaptığımız serilerimizden biri. Daha önce Kayı boyuyla oynamıştık vanilya olarak. Şimdi de Osmanlı'yla oynayacağız. Evet, oyunumuz yüklensin çabucak bir şekilde. Oyunumuz yükleniyor. Oyunu Türkçe yama ve mod paketiyle oynuyorum. More Bookmarks Plus paketi, bir de Türkçe yamamız var. Türkçe yama ile birlikte oyunu oynayacağım. Sizin anlamanız açısından da olayları bu şekilde bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi çevirimiz burada. Çevirimiz gayet iyi. More Bookmarks modumuz da burada. Osmanlı olarak küçük bir beylik olarak başlıyoruz. Yanımızda büyük bir Tolunit Moğolları var. Yukarıda White Horde, onun yanında Blue Horde bulunuyor. Çağatay, Çagatay burada yer alıyor. Burada büyük bir Yuan var. 14.000 orduyla. Bakalım Osmanlı serisi hayırlı olsun. Burada da bir Mısır Kıpçak Sünnilerinden Kaan Al-Nasir Muhammed Kalavun Uli yer alıyor. Bakalım öncelikle beylikleri toplayıp bir güç sahibi olmamız gerek. Şimdi burada bir Ahiler Beyliği var. Şimdi bir bakalım şöyle bir durumumuza. Osman Ertuğrul'un oğlu Osman şu anda evli gözüküyor. Malhun Hatun'la evlenmiş. Malhun Hatun, Alaaddin Osmanoğlu oğlu varisi de aynı zamanda sanırım. Evet. Orhan Osmanoğlu var. Gayet yetenekli bir asker kendisi. Onun diğer Çoban Osmanoğlu. Şöyle ailemize bir bakalım. Fatma Osmanlılar. Pazarlı Osmanlı varmış burada. Hamit Osmanoğlu. Melik Osmanoğlu. Epey bir oğlu var. Bir de Savcı Osmanoğlu. Şimdi bizim neler yapmamız gerek? 3740 ordumuz var. Burada bir Candar oğulları Beyliği, Pervane oğulları Beyliği, Germiyan oğulları burada çok güçlü. Aydın oğulları, Hamitoğulları, burada Menteşeoğulları, Tekeoğulları, Karamanlar yine burada güçlü. Burada da bir Ermeni devleti var. Bakalım ne yapacağız. Şimdi Ahilerden öncelikle Bizans'ın ne kadar ordusu var bir bakalım. 2800. Bizim 3740 ordumuz var. Bizans'ın da bir ittifakı var. Buradaki Ermeniler ittifak olmuş. Şimdi ben Germiyanoğullarıyla bir ittifaklık kurma çabasına girebilirim. Şunların ne kadar ordusu var? 3000, 2000, 1900.
Şöyle yapalım. Karesioğullarından topraklarını alalım. Bir kontluk fethi savaşına çıkalım. Karesioğullarından hemen bir toprak alalım. Bu arada yeteneklerimizi geliştirebiliriz. Şöyle idare özelliğine verip altına vereceğim. Altın özelliğimiz, altın gelirimizi arttıralım. 3700 ordumuz var. Eş sayımız azmış. Kendimize şöyle doğurgan ve şöyle hak iddiaları olan değil de bunun Türkçe olması, evet şurası ırsi özellikle bir eş bulalım kendimize. Şöyle becerilerin toplamı diyelim. En yetenekli Göksel Hatun var burada. Ön Bulgar. Gayet yetenekli gözüküyor. Esmira var burada yetenekli. Bir Steward özelliği yüksek olan bir hatun alalım. Göksel Hatun aslında uygun olur bize. Göksel Hatun gelsin. Göksel Hatun'a bir evlenelim. Ordularımızı çıkartalım. Ve ilk fethimize gidelim. Şuradaki Misya bölgesindeki kaleyi alalım hemen. Şimdi eş sayımız az. Bir tane de doğurgan olmayan, ırsi özelliği olmayan, Steward yeteneği güçlü olan Farsi bir eş Azita var. Azita ile evlenelim. Biz evleneceğiz Azita ile. Şöyle Azita'yı birinci eş yapacağım. Çünkü Demesne toprak sayımı arttırmak istiyorum. Şu ön Bulgar'dan şöyle din değişimine talep edelim. Din değişimine gelmiyor. Ordunun şöyle haimlik desem din değişimine gelmiyor. Çünkü Zealous mı? Değilmiş. Bayağı bir düşük bir oran. Kuşkucu değil.
Şununla ilişkilerimizi arttırmamız gerekiyor. Şöyle etkileyelim eşimizi. Önce bir etkilemeye çalışalım. Şimdi Osman 3700 orduyla bir eşimizi aldık. Diğer eşimiz geldi. Şunu hemen birinci eş yapalım. Birinci eşimizi seçelim. Hamilelikten manage demesine yapalım. Şöyle eşimiz gelsin. Evet, 5 toprağın birini yönetiyoruz şu anda. Ordularımız ilerliyor. Şöyle ordularımız ilerlesin. İlk fethimizi gerçekleştirelim. Daha sonra diğer bölgelere de fetihlerimizi yapacağız. Bu arada hanedan reisi olmuşuz. Zekioğlu, şurada bir hane var. Samosata'da. Burada yalnız kalan bir Akevli hanesi var. Şimdi bir ittifak edinmemiz gerek. Bölgede söz sahibi olabilmek için öncelikle Fatma'yı bir eş bulalım diyelim. Ve ittifak gücü ana soylu evlendirelim. İttifak olacak ana soylu kimse yok. Ana soyluyu çıkartalım. İttifak gücünü seçelim. Şimdi burada çok da güçlü ittifaklar yok. Şimdi biz bir krallık kurmamız gerekecek. Öncelikle şu toprakları alalım. Hızlıca buraya alalım. Varisimiz henüz evlenmemiş. Varisimize şöyle özellikler, ırsi özelliği olan ve doğurgan olan bir eş bulalım. Parven var burada. Hazara, İranlı bir karakter. Aynı zamanda Lustful'muş. Bu İranlı karakteri alabiliriz. Türk bir Altan var. Fars, Başkurt. Kimekli bir bayan var burada. Gayet güzel. Bunu alabiliriz. Daha yetenekli birileri var mı? Bakıyorum. Oğuz var. Evet, şu Kimekli Altan'ı alabiliriz. Şöyle yeteneğe göre sıralasak.
Esmira daha yetenekli gözüküyor ama Roxana daha da yetenekli. Roxana kendisi İtna aşiretinden, İran kültüründe. Sevilay var Kimekli. Sevilay bence yetenekli gözüküyor. Sevilay gelsin. Varisimiz evlensin ve şu fethi bitirelim bir an önce. Burada bir savaş söz konusu olmuş. Varisimizi önce bir evlendirelim. Evet, bölgeyi aldık. Sevilay'ı din değişimine davet edelim. Belki kabul eder. Sevilay din değişimini reddetti. Şimdi şöyle bir konsey saray mensuplarımıza bakacağım. Çoğu Maturidi gözüküyor konseyimizin. Şunu din değişimine çağırabiliyoruz. 51. Şu karakter bizim hapsimizdeymiş. Himerios. Seni fidye karşılığı serbest bırakabiliyor muyum? Sen biraz daha duracaksın bizim hapishanemizde. Sevilay din değişimine gelmedi. Evet, çoğu kişi de din değişimine gelecektir ilerleyen zamanlarda. Şimdi iyi bir general Orhan Osmanoğlu. Bence bunu buraya getirmemiz gerek. Oğlumuzu casus başı yapabiliriz. Zaten casus başıymış. Alaaddin Osmanoğlu'nu diplomat yapabiliriz. Zaten diplomat. Hamit Osmanoğlu'nu steward'ımız yapalım. Evet, oğullarımızı geçirdik. Hükümetin kurulmasında din değişimini kabul etmiş ön Bulgar eşimiz. Çok güzel. Kaleyi kuşatabiliyor muyuz? Evet, güzel. Kale düşecektir birazdan. Şöyle Osmanlı serimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk zaferimizi kazandık. Bu karakteri serbest bırakabilirmişiz. 30 altın karşılığı serbest bırakalım. Altına ihtiyacımız olacak. Bölgeyi alıyoruz. %50 zaferimiz gerçekleşiyor. Daha sonraki hedefimiz neresi olsun? Ahiler olabilir. Candaroğulları olabilir. Pervane olabilir. Ya da Bizans olabilir ama Bizans güçlü ittifaklar edinmiş. Bizim de bir an önce ittifak edinmemiz gerekli. Şimdi Fatma'yı evlendirelim. Fatma'yı ittifak gücü kimse yok şu anda.
Evet, ittifak gücünde kimse yok. Oğullarımızdan birini evlendirebilir miyiz? Orhan Osmanoğlu'nu evlendirebilir miyiz? İttifak gücüyle şu anda kimse yok. Evet, ittifakların hepsi gitmiş. Biraz sabredeceğiz. Anadolu'nun içlerinde Bizans'a saldırmadan önce, çünkü Bizans burada epey güçlü ve kendisi ordularımız ayakta olduğu için saldıramıyoruz. Şöyle bir saldırı aldık. Fakat zaferimiz şanlı oldu. Seçilebilir hanedan mirası. Bereketli soy. Bu yeni gelmiş. Doğurganlık %10 artacak. İhtişam, meşrutiyet. Savaş. Şövalye verimliliği. Aileden gideceğim. Bereketli soyla. Soyumuz şenlensin. Şöyle soyumuzu arttıralım. Evet, Misya bölgesini alıyoruz. Germenoğulları arkadaş olmak istiyor. İlginç bir ittifak anlaşması olabilir. Amira Göksel etkilenmiş bizim talebimizden. Bir diğer eşimiz vardı bizim. O bir eşimiz vefat etmiş. Şimdi ittifak gücü alabileceğimiz doğurgan ve ırsi özellikli bir eş bulalım. Genç bir eş arıyorum. Esmira olabilir. Esmira'yı alalım. Esmira gelsin. İlk evliliğimizi de yaptık. Esmira geldi. Buradaki şehri de alıyoruz. Evet, ilk fethimizi yapacağız. Bölünmüş Haçlı Sefer. İlginç bir olay yaşanıyor şu anda. Katolikler karanlıkla çarpışıyor. Fanatik düşmanlarımızın büyük bir bölümü Amir Muhammed. Şuradaki hane. Bizans İmparatorluğu'nun topraklarını ele geçirmeye yemin etmişler. Oo, çok ilginç. Bizans toprakları, bu gerçekten oluyor mu? Bizans topraklarını Haçlılar alacak sanırım. İlginç bir event gerçekleşiyor şu anda. Bu arada Dündaroğlu'yla kim bu? Hamitoğulları bizimle ittifak kurmak istiyor.
Fatma ile evlenmek istiyor. Hamitoğulları. Neredesiniz siz? Hamitoğulları. 2500. Güzel. Bu ittifaka gelirim ama savaştasın sanırım. Değilsin. Evet, bu ittifak kabul edilebilir. Hamitoğulları'yla bir ittifak olalım. İleride lazım olacak bize bu ittifaklar. Evet, Hamitoğulları'yla ittifakımız gerçekleşti. Fatma'yla evliliği gerçekleşti. Hamitoğulları'yla Anadolu'da bir ittifak kurduk. Saray entrikası açığa çıkmış. Evet, kale düşmek üzere, çok az kaldı. Bir saldırı daha aldık ve kazandık. Kale düşmek üzere. Bu kaleyi de alırsak topraklarımız 2 sayısına yükselecek. Daha sonra da Edirne ve Galatları almaya çalışacağım. 3000 ordumuzun bir kısmı. Evet, saraydaki yılan. Her şey ortada. O Amir Mehmet'le Amire Esmira bürodan çıkarken görülmüşler. Bir aldatma durumu yaşanıyor. Amira Esmira zindanlarda aşkınla ısınırsın o zaman diyerek Amir Mehmet zindana atalım eşimizi. Bu eşimizden boşanalım. Saru doğdu. Kimden doğmuş? Sevilay'dan. Güzel. Boşanıyoruz bu eşimizden. Esmira hayırsız çıktı. Evet, ilk fethimizi gerçekleştirdik. İlk bölümümüzde gördüğünüz gibi fetih bizim işimiz. Bir bölgeyi daha aldık. 50 feshedelim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle kalemizdeki atlı okçularımızı şöyle Gordion'a yerleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk bölümde ilk fethimizi gerçekleştirdik. Şunu serbest bırakalım. Aslında çok yetenekli. Ben bunu saraya davet edeceğim. Çok yetenekli. Evet, gördüğünüz gibi Meşrutiyetimiz arttı. Gördüğünüz gibi meşrutiyetimiz biraz arttı. Daha da artması gerek. Osman ile serimiz devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada Bizans büyük bir Haçlı Savaşı'na girmiş durumda. 10.000 ordu saldıranları var. Bize burada Candaroğulları sanırım Pervane ile bir savaşta. Germiyanoğulları burada 1300 ordusu var. Yine burada bir Aydınoğulları var. Buradan aslında şuradaki bölgeyi alabiliriz. Hatta şu bölgeyi de alalım. Karya bölgesini. Hamitoğulları almadan biz onlardan önce davranalım ve bölgeyi alalım. Şöyle Karya bölgesini alalım. Anadolu'nun merkezine sahip olalım. Karya'ya doğru ilerleyeceğim. Şöyle hızlıca en azından bu bölümde iki bölge almış olalım ve toprak sayımızı 3'e çıkartalım. Burada bir kuşatma yaşanıyor. Sanırım Germiyanoğulları ile Hamitoğulları savaştalar. Evet, savaşımız çok kolay bitti. Düşman liderini yakaladık. Hemen savaşımızı bitirelim. Gördüğünüz gibi ikinci savaşımız da çok kolay kazanıldı. Şu anda 5 toprağın 5'ini yönetiyoruz. Ordu sayımız 3500'e 3400'e çıkacak. Gördüğünüz gibi Osmanlı'nın yükselişi hızlı gerçekleşiyor. Fetihlerle birlikte gördüğünüz gibi serimiz devam edecek arkadaşlar. İzleyenlere teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.